Sinem, çikolatalı sütün hazır. Aa, Elif nerede?
Anne koş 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 yukarı koş koş.
Annem! Ne oluyor Elif?
Koş anne.
Beni korkuttun. Annem sütün hazır. Aa, nereye kayboldu bu kız ya? Neyse hemen gidelim bakalım. Bunu da istemiyor. Geldim Elif, geldim. Ne oluyor ya? Korktum. Ne oluyor acaba? Hemen gidelim yanına. Elif endişelendirdin beni. Ne oluyor acaba? Elif, Elif geldim anneciğim. Ne oldu?
Anne gel gel, ben yeni boncuk şeyi yaptım.
Aa, bu sihirli kaşık değil mi?
Evet, benim sihirli tokam vardı ya. Bu sefer de böyle şeylerle yaptım ve burada.
Bu sefer de sihirli boncuk oyunu.
Ama bu sefer çeşitlerimiz daha fazla.
Ah, çok güzel. Ay bu boncuklara bayıldım.
Makyajda rastgele ma- Evet arkadaşlar, makyajda rastgele bir makyaj malzemesi seçiyoruz ve koyuyoruz.
Ne yapacağız? Bu sepete mi dolduracağız? Şu an hepsi sürpriz yani.
Yani hepsi sürpriz.
Tamam, o zaman buna mı koyacağız?
Evet, buna koyuyoruz.
Ben bir kaşık istiyorum.
Tamam.
Bir kaşık. Bakalım neler gelecek. Ya bir kaşık daha koysan. Hadi o da senden olsun. Tamamdır. Bakalım neler geliyor arkadaşlar. Hadi sayalım. Aa, ne geldi? İki tane, üç tane kurbağa.
Üç ta kurbiya çanta.
Çanta mı? Senin üç tane çantan var mı?
Evet.
Gerçekten o kadar çok şey mi alacağım ben? Elif. Elif'in çanta koleksiyonu. Harikasın.
Bu
Üç tane minik çanta çok güzel.
Şöyle koyalım.
Bayıldım. Ay bunlar çok tatlı. Bu üçü benim mi şimdi?
Evet. Şimdi
Şimdi kaç tane şuraya dizelim çıkanları lütfen.
şöyle yapalım. Üç tane şey kurbiye çıkmış.
Burada ne varmış? İki tane mi? Üç tane de kalp çıktı.
Hayır anne, ben sayacağım.
Ya ama çok eğlenceli.
Üç tane makyaj malzemesi, yani rastgele,
Kalp, kalp, makyaj, kalpmiş. Tamam.
rastgele makyaj malzemesi seçiyorum.
O zaman bana şunu versene. Çok tatlı duruyor.
Anne.
Ya annem ya. Bir tane.
Kaç tane kalpli? Üç tane. Bir tane bundan.
Üç tane. Bakayım bu highlighter Kiko'nun.
Bir tane diyorum.
Hii, bu çok pahalı. Çok güzel.
Bir tane de güneş kremimiz.
Güneş kremim doldu. Tamam, harika.
Sonra
Çevirelim bakalım.
iki tane hediye.
Kiraz. Hediye ne? Hediye sürpriz mi?
Evet.
Bakayım neymiş hediyesi Elif'in? Şaka yapıyorsun. Bunlar senin özel koleksiyonun. Arkadaşlar sürpriz hediye şu kedi mi olsaydı acaba? Neyse iki tane iki tane.
O zaman sür- sürpriz koleksiyonunsa
Neymiş iki tane? Evet orada da bir şeyler var arkadaşlar. Elif Sinem bana getiriyor şimdi. Sürpriz neymiş?
bu ikisini götüreceğim.
Ya çok güzel bunlar. İki tane hediyem bu oldu.
Çünkü onlar benim koleksiyonum, veremem maalesef.
Aşk olsun Elif ya. Tamam devam edelim başka.
Sonra üç tane.
Kaç boncuk? Şunları şöyle çevirelim aşkım. Şöyle çevirelim bakalım neler gelmiş. Üç tane çilek ve üç tane şeker.
Üç tane şeker ve Kiko üç tane.
<gasps> Kiko. Bir tane altın istiyorum.
Bir tane gloss istiyorum. Bir tane de şeffaf istiyorum. Hepsini verdi Elif bana arkadaşlar. Bakar mısınız?
Şimdi üç tane çileğimiz çıkmış.
Şimdi
Sihirli havlu.
çileğimiz nerede? Sihirli havlu ne demek ya? Üç tane sihirli havlu mu oldu?
Bunu suya tutunca havlu oluyor.
Kocaman.
Evet.
Üç tane de sihirli havlu mu oldu?
Bir tane kalemimiz çıkmış, limon.
Kalem. Hangi kalem alabilirim?
Şurada koydum.
Şuradan şeyi versene. Mor olan çok güzelmiş. Hadi bir kaşık daha yap bana ne olur.
Bir tane de toka.
Toka. Toka hangisi olsun? Şunu alabilir miyim?
Birazcık onun yeşi de var.
Çok tatlı. Bunu alayım o zaman.
Bu ikisi.
Tamam.
Tamam, bitti.
Bir kaşık da seyirciler için.
Tamam. Hayır, onlara üç kaşık. O zaman bunları geri yerine.
Koyma koyma, tamam, onları ayrı alırız. Tamam hadi. Arkadaşlar bunlar benim sepetim.
Seyircilerimize
Onlarınkini de şuraya dizelim. Bir kaşık. Bu da abone olanlar için. Bu da yorum yazanlar için. Hadi bakalım, bir sürü kaşığımız oldu. Elif bir de kendi ekledi. Dökelim bakalım neler çıkacak arkadaşlar.
hepsini çevirelim.
Şimdi bakıyoruz. Ben kendime çıkanlardan da size verebilirim. Evet Elif'ciğim, ne çıktı? İlk önce
Üç, iki tane çanta çıktı ve çantalarımız hala devam ediyor.
hala çantam var mı bunlardan başka?
Var.
Ben birini vermek istiyorum tatlış izleyicilerime.
Hayır, var iki tane.
Oo, çok güzelmiş onlar da. İki tane çanta, tamamdır. Onları köşeye koyuyoruz.
Sonra üç tane Kiko, hayır Kiko.
Şimdi üç tane ne çıktı? Şeker çıktı. Gösterelim bakalım. Şekerimiz çıktı.
Üç tane Kiko'muz çıktı.
Yani Kiko. Üç tane de Kiko alalım.
Bir tane böyle şeftalimsi renk.
Bunlar çok güzel.
Bunları koyuyorum arkadaşlara.
Bakalım size seçilenler bunlar. Tamam.
Sonra dört tane hediye çıktı.
Göster bize. Dört tane ne çıktı? Dört tane hediye ne vereceksin bize? Gel o özel koleksiyon arkadaşlar için verelim hadi.
Evet.
Verelim arkadaşlara bakalım.
Bir tane bundan, bir tane bundan. Onları veremem.
Ya iki tane de şunlardan ver ne olur.
Ama bu da özel serim ama oraya yakışmadı.
Özel seri. Hadi. Tamam üç. Bir tane de dört olsun.
Burada.
Ay burada parfümler var. Bunlar da var mıdır içinde?
Parfüm var tabii ki de.
Hadi bakalım arkadaşlar, bunlar sizin için. Buraya koyabilirsin anneciğim. Pufun üzerine. Bakalım arkadaşlar ne çıktı?
Peki anne, hepsini ben yapacağım. Sen karışma.
Tamam annem hadi.
Ü- dört tane çiçek çıktı. Yani dört tane toka.
Dört tane toka. Tokalı.
Birazcık dağınık. Bir, iki, üç, dört.
Şunlar peluş olsun. Bir, iki, üç, dört tane tokamız oldu. Bunu da koyduk. Şimdi arkadaşlar bir tane de ben sayacağım. İki tane limonumuz var.
İki tane kalem.
Limon neydi? Kalem.
Böyle bunları Rotring'lerini koyuyorum.
İki tane uçlu kalem.
Kaliteli olanları.
Kaliteli olanlardan.
İki tane parfüm.
Parfüm neydi bakayım? Göster bakayım. Parfüm neydi arkadaşlar burada?
Burada.
Parfüm bisküviymiş. Bakın bisküvi çıktı iki tane.
Verin.
Bakalım nerede parfümler? En özellerini verelim mi?
Bir tane bunu vereceğim. Bunu, hayır bunu vereceğim.
Bir tane de bunu verelim.
Bu da özel.
İyi tamam olsun. İkisi olsun hadi.
Bu ikisi pembiş hem de renkleri.
Çok güzeller.
Evet bakalım boncuklardan.
Bir tane mısırımız çıktı.
Mısırımız neydi? Mini macun.
Mini macun.
Elif'in küçücük mini macunu.
Sonra iki tane Stitch.
İki tane Stitch çıktı arkadaşlar. Bunlar sizin boncuklarınız. Bakın arkadaşlar iki tane de çilek varmış. Bakalım çilek neymiş?
Anne.
Sihirli havluymuş.
Anne dur.
Kalbimiz neymiş? Makyaj malzemesiymiş.
İki tane Stitch'imiz.
Tamam, Stitch'i de ekledik.
Bir tane makyaj malzememiz.
Makyaj malzemesi. Oo. Yesel. Allah'ım çok güzel.
Sihirli havlumuz iki tane.
İki tane de sihirli havlumuz var arkadaşlar.
Bir kaşık dört yüz.
Bu da izleyicilerimiz, abone olanlar ve yorum yazanlar için değil mi Elifciğim?
Arkadaşlar sizce böyle bir şey kurayım mı?
Çekiliş yapalım mı böyle?
Arkadaşlar sizce böyle bir şey kurayım mı ya?
Böyle bir Elif Sinem'e böyle bir iş yeri mi açsak acaba? Ve dükkanımızın adı da şey olsun. Elif'in sihirli kaşığı olsun ya da sihirli boncukları olsun. Şu boncuklara bakın. Şahane bir fikir geldi aklıma.
Yapın derseniz yorumlara yazın.
Şahane bir fikir geldi aklıma. Hazır mısın?
Söyle.
Söylüyorum. Arkadaşlar, Elif Sinem bu boncuklarla şansa kaşığıyla buraya doldurup buradan çıkanlarla alışveriş yapsın mı? Yalnız buradakilerin hepsi bu listedekiler değil, mağazadakiler olsun. Ne dersin? Kırtasiyeye gidelim mi? Deniz ablan da.
Olur. Anne belki şöyle de bir şey yapabiliriz. Bir tane böyle bir şey yaparız ve çekiliş yapabiliriz arkadaşlar.
Harika fikir. Çak beşlik. Hadi bakalım Elif Sinemcim.
Deniz kızlar.
Seni dükkanına baş başa bırakıyorum. Ben de çantalarımı alıp gidiyorum. Çantalarıma bakın, çok şık. Hepsi de çok güzeller.
Sadece çantalarımı.
Sadece çantalar. Onlar da izleyicilerime hediye ediyorum. Hadi bakalım.
Ha.
Hoşça kal. Ay çok güzeller.